EYT emeklileri de aynı şartlarla emekli promosyonu alabilecek. QNB Finans Bank 8000 TL'ye varan nakit promosyon ve Kart Finance emekli kredi kartından yıllık 1200 TL indirim olmak üzere toplamda 9200 TL'ye varan emeklilik ödülü kampanyası yaptı. Ortalama aylık maaş tutarı 0 ila 3,499 teralitre aralığı 4800 TL promosyon, ortalama aylık maaş tutarı 3,500 ila 7,499 teralitre aralığı 5600 TL promosyon, ortalama aylık maaş tutarı 7,500 ila 9,999 teralitre aralığı 7200 TL promosyon, ortalama aylık maaş tutarı 10.000 TL ve üzeri 8000 TL promosyon ödemesi yapılmaktadır. QNB Finans Bank müşterisi iseniz, emekli maaş taşıma işlemi ve promosyon başvurusu için QNB Finans Bank Çağrı Merkezi 0852 122 1100'ı arayıp cep telefonunuzdan dijital onay vererek işleminizi tamamlayabilirsiniz. Şubeye gelmeden size en yakın QNB Finans Bank şubesini arayarak emekli maaşınızı cep telefonunuzdan dijital onay vererek QNB Finans Bank'a taşıyabilirsiniz. QNB Finans Bank internet şubesi aracılığıyla ya da PTT şubelerinden alacağınız e-devlet şifrenizle,